Arkadaşlar şimdi bu adam işkence yapacağız. Şimdi kayıt almamış lan. Yine kayıt atmamış. Şimdi oğluma ne yapalım? Biz, biz ne yapalım? İlk önce çok işkenceden başlayalım. Oğlum. Benim borum otel. Bir dakika, bu araba şöyle çalışıyor mu? Abi bunu bilen var mı ya? Bu on yıllardır oynayan var mı? Bana söylesin. Abi yorum atın artık ya. Hiç yorum atmıyorsunuz. Uzun videolara. Oğlum, merhaba. <laughs> Benim yüzümü görüyorsunuz öyle ama. Aslında ben iki tane telefon kullanıyorum. İki tane. La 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 gali. Namer ama. Abi şimdi ben şimdi yapılar inşaat edeceğim şimdi arkadaşlar. Bir tekerlek şey işler mi? Şimdi matematik öğreteceğim bize. Matematik küçük yaştakiler bilirsin. Bak bu terazi. Tera, terazi lazım olacak ikinci sınıfta. Ne, ne diyorum oğlum ben? Öğretmen miyim neyim? Mal mıyım neyim? Ben mal dedim kendime. Ama siz demeyin bana. Ben diyebilirim. Bazen öyle kendimize diyebiliyoruz. Hocam bu ne Allah aşkına, bu ne? Bu ne, bu ne? Arkadaşlar şimdi size bir şey göstereyim. Arkadaşlar bu beyni şu adama takacağız. Beyin. Ne oluyor lan? Bu ne? Arkadaşlar bu beyni nasıl takacağız? Bak bu beyni taktık. Beyinle yürüyor. Oğlum bir dur lan. Arkadaşlar şimdi Müslüman bir şey yapacağım. Namaz kılıyor, kalkıyor. Namaz kılıyor, kalkıyor. Ezan sesini ben yapamıyorum maalesef. Diyemiyorum kendimde. Ne oluyor herhalde? Oğlum nasıl, nasıl ezan lan? Bu nasıl namaz kılma oğlum? Bu ne? Geri gidiyor, bir geri geliyor, bir geri gidiyor. Bu Müslüman değilmiş demek ki. Namazda sadece sadece elleri kaldırmak, geri atmaktan başka bir şey yok. Sen yapmışsın. O yüzden elleri kaldırmış. Ne? Çok özleyeceğim onu. Oğlum uçak girdi bir daha çıkmıyor. Oğlum çık lan. Çık lan. Bu ses nereden geliyor değilsiniz kardeşimin saçma sapan tableti.
Adam da o gözlerini kapatmamış. Nasıl bir adam? Arkadaşlar bu ona kan verelim. Tam bir tane maymunlar var ya, böyle hareket ediyorlar. Bak, ölümsüzlük yapalım. Oğlum ölümsüzlük yapsın ya. Ne istiyorsun? Maymun. Merhaba. Arkadaşlar şimdi en güzel yanı. Ben mod indiremiyorum. Çünkü ben bu oyunu yıllardır oynamıyorum. iki bin yirmi dört, iki bin yirmi üçte, iki bin yirmi ikide, iki bin yirmi birde oynamış olabilirim. Oğlum ben ne diyorum lan? <laughs> O zaman ya. Ama Allah mod yıl indirmedi. Ben Play'in mod indiremiyorum. Ben bir tane uygulamadan indirdim. Ama onu indiremiyorum. Ne, ne yapacaktım oğlum, ben unuttum ya. Heh. Şuna basıyorum. Boynum ağrıdı be. Arkadaşlar şimdi Muhittin yapıyoruz. Abi çok saçma. Ben bundan şey çok bilmiyorum. Allah falan. Oğlum bunun gözü yok. He varmış. Kapalı ya. Arkadaşlar şimdi Muhittin bir kişiyi bıçaklıyor. Sürekli bıçaklayacak. Yani